Oy bebeğim benim. Oy bebelerim benim. Bir sen mi kaldın kuzum? Bir sen mi kaldın kuzum? Ha? Bir tek sen kaldın. Çok üzgünüm. Senin için çok üzgünüm. Çok üzgünüm kardeşlerin için. Tamam tamam kuzum. Tamam, sen de alacağım. Sen de alacağım, seveceğim. Dur. Dur. Şu bebekle ilgilenelim. Hı? Gel kuzum benim. Gel bebeğim benim. Gel güzel kuzum benim. Bir tek sen mi kaldın kuzum benim? Oh, oh. Bir tek sen mi kaldın kuzum? Tamam kuzum, tamam. Tamam, şimdi size mama vereceğim. Dur dur. Acele etme, acele etme bir dur. Bir dur, acele etme bir dur. Önce bebek. Tamam, vereceğim vereceğim. Gel gel. Gel bak burada burada gel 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 burada gel. Dur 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 vereceğim dur. Dur bir acele etme, acele etme bir dur. Bir acele etme dur dur. Dur bir acele etme şurada şurada şurada. Ha. Dur bir acele etme dur, bir acele etme dur. Dur bir acele etme dur, bir acele etme dur tamam dur. Gel bebeğim. Gel güzel bebeğim benim. Maşallah bebeğime. Bir tek sen mi kaldın kuzum? Ha? Bir tek sen mi kaldın? Hı? Beş kediden bir sen mi kaldın? Hı? Seni iyileştireceğiz kuzum. Seni iyileştireceğiz ya. Sen iyileşeceksin kuzum benim. Hiçbir şey kalmayacak. Gözlerin düzelecek. Tamam mı? Gözlerin düzelecek. Ay, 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 ay. Geçenlerde 6 tane bebek getirmiştik arkadaşlar. Gözleri ve ağızları yara. 6 bebeğin birisini tedavi ettik, bitti. Bunun tedavisi sürüyor arkadaşlar. 4 tanesini kaybettik maalesef. Yani 6 bebekten elimizde kalan bu. İnşallah. Kuzum sen de iyileş. Sana da bir yuva bulalım. Tamam mı kuzum benim? Tamam mı kuzum benim? Maşallah kuzum. Düzeleceksin inşallah kuzum. Sen de düzeleceksin. Ya tamam tamam kuzum.
He kuzum, he kuzum. Tamam kuzum, seni seviyorum, seni çok seviyorum kuzum. Biraz ağla kızım bak. Biraz ağla kuzum. Bak ağlayınca, ağlayınca yuva oluyorlar size. Kuzum hiç sesi çıkmıyor. Maalesef kuzum hiç sesi çıkmıyor. Değil mi kuzum? Hı? Değil mi kuzum? Miyav desene kuzum, hadi ne olur. Hadi ne olur miyav de hadi. Hadi. Miyav de hadi. Hadi kuzum miyav de hadi. Hadi. Hadi kuzum miyav de hadi. Hadi miyav de hadi bakayım. Hadi bir miyav de hadi bakayım. Hadi, hadi kuzum. Hadi bir miyav de hadi. Tamam, seviyorum seni. He kuzum. Tamam tamam, seviyorum seni. Kuzum seviyorum. Sevgi kelebeğim benim, tamam. Tamam, seviyorum seni kuzum. Hadi iyileş de sana ev bulacağız, tamam mı? Ya sana ev bulacağız.